Herkese merhaba. 5 Soru 5 Cevap programına hoş geldiniz. Karşımızda Aybike var. Sana birkaç soru soracağım. Daha doğrusu 5 soru 5 cevap.
Hadi bakalım gönder gelsin.
Ben buraya geldiğim zaman farklı bir Ali oluyorum. Evde farklı bir Ali oluyorum.
Hı hı.
Onu merak ettim. Sence ne olabilir?
Ya şimdi biz dışarı çıktığımızda ve evde olduğumuzda çok farklı karakterlere bürünebiliyoruz. Neden? Çünkü yani önceden trafik mi vardı Ali?
<laughs> Ya bilmiyorum. Ama yani bu öfkenin de atalarımızdan geçtiğini falan düşünüyorum. Sen düşünüyorsun.
Yani zaten Mevlana ismi benim de her zaman tüylerimi diken diken eden bir isimdir yani kesinlikle.
Ya, Mevlana baş tacı zaten.
Nasıl genetik olarak özellikler aktarılıyorsa duygusal özelliklerimiz ve yaşanan şeyler de aktarılıyor.
Peki bu kararları dişil enerji mi yoksa eril enerji mi veriyor?
Evet, şimdi bu herkesin çok merak ettiği ve aynı zamanda sorular sürekli konuşulan bir konu aslında.
Herkese merhaba. 5 Soru 5 Cevap programına hoş geldiniz. Karşımızda Aybike var. Merhaba Aybike, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Yoğun bir gündü. Sana birkaç soru soracağım. Daha doğrusu 5 soru 5 cevap.
Hadi bakalım gönder gelsin.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamamdır. Şimdi sürekli bu son zamanlarda benim böyle gittiğim, mesela diyelim ben buraya geldiğim zaman farklı bir Ali oluyorum. Evde farklı bir Ali oluyorum.
Hı hı.
Böyle hani içerideki Ali ile dışarıdaki Ali arasında böyle gidip gidip geliyorum. Buna bir persona diyorlar yani. Kendimi giydiğim bir persona.
Hı hı.
Bunu acaba bilinç dışı mı yoksa içimdeki Ali mi yaratıyor? Onu merak ettim. Sence ne olabilir?
Ya şimdi biz dışarı çıktığımızda ve evde olduğumuzda çok farklı karakterlere bürünebiliyoruz. Neden? Çünkü bizim kendimizi korumak için kalkanlarımız var. Yani dışarı çıktığımızda özellikle kendimizi güvenli alana almak istiyoruz. Dolayısıyla da güvenli alana almak istediğimiz için de kendimiz olamıyoruz. Yani doğal Ali'yi sen orada sergileyemiyorsun dolayısıyla. Ne oluyor? İşte burada senin korkuların, tedirginliklerin giriyor. Senin güvenli alanın evin olduğun için evde çok rahat sen Ali gibi davranıyorsun. Sen dışarı çıktığında sen kendi kimliklerini bırakıp yani yeni bir aslında Ali oluyorsun. Yani kendin değil, daha farklı oradaki zihindeki kayıtlara göre, orada ne kaydın varsa, hangi inancın varsa, oradaki korku ve endişelere göre ya da geçmişten yaşadığın şeyler vardır mesela, deneyimlerin vardır. Buradaki deneyimlere göre sen kendi bir koruma alanı yaratıyorsun dışarı çıktığında ve dolayısıyla kendin gibi davranmaktan yani kendini durduruyorsun sürekli. Yapma Ali, şunu deme Ali, bak yaparsan dersen bak belki seni yanlış anlarlar. Ya da işte belki zarar görürsün, belki seni üzerler ya da güvenli alanına girerler gibi bilinçaltı seni korumayı aldığı için sen de dolayısıyla kendin gibi artık davranamamaya başlıyorsun.
Doğallıktan çıkıyorum o zaman.
Evet, doğallıktan çıkıyorsun. Başka bir, yani ikinci bir kimliğine bürünüyorsun aslında. Her birimizin çünkü çok fazla kimliklerimiz var. Yani dışarıda başka bir oluyorsun, sen eş olarak başka bir Ali oluyorsun, evlat olarak başka bir Ali oluyorsun, arkadaşlarına başka bir Ali oluyorsun. Yani bunlar tamamen artık bizim hayatımıza yön veren, oradaki inançlara göre yön veriyor, şekilleniyor yani.
O zaman buradan direkt ikinci soruya geçeyim. Peki bu kararları dişil enerji mi yoksa eril enerji mi veriyor?
Evet, şimdi bu herkesin çok merak ettiği ve aynı zamanda sorular sürekli konuşulan bir konu aslında. Şimdi bak, hepimizde eril ve dişil enerji var. Yani bu aynı zamanda bizim sağ ve sol beyin dengemizle de alakalı. Şimdi bazılarında dişil enerji çok fazla, bazılarında eril enerji çok fazla. Bizim burada istediğimiz şey aslında dengede olmak. Dengeye gelmek. Yani bu hem alma verme dengesine dayalı, hem sağ sol beyin dengesine dayalı, hem eril dişil dengesine dayalı bir şekilde toparlayabiliriz bu durumu. Yani hepsi aynı şeyi anlatıyor aslında farklı farklı dillerden. Ama özündeki olan şey, yani işte ne diyelim, işte ben destek alamıyorum mesela, ben sevgi alamıyorum. Ne oluyor? Bu sefer vermekte bazen zorlanıyorum ya da bazen de çok veriyorum. Almak, ya diyorum ki ben çok sevgi vereyim, ben çok fedakar olayım, ben çok şunu yapayım. Kendim bir ara alırım. Yani bu da dengesizlik. O yüzden her iki şeyde de tamamen dengede olmamız gerekiyor. Tabii ki burada erkek kadının işleyişi çok farklı. Erkek düşünce yapısıyla kadın düşünce yapısı zaten bambaşka. Bir kadın eril olmaya çalışıyorsa sıkıntı, bir erkek dişil olmaya çalışıyorsa bir sıkıntı. Yani burada her zaman istediğimiz şey denge. Dengede kalabilmek. Herkes kendi görevlerini, yani kendine düşen o erillik, dişillik, o denge her neyse bunu doğru bir şekilde yapabilmesi. Önemli olan şey bu burada karar verirken.
Jung buna anima ve animus olarak ayırıyor. Dişil enerji ve eril enerji olarak değiştiriyor.
Evet. Aynen.
O zaman buradan üçüncü soruya geçiyorum. Reenkarnasyon var mı?
Evet. Ne diyoruz şimdi? Reenkarnasyon, bu da çok böyle soru işaretleri olan bir konu ama birçok araştırma, ben de bu konuya çok takıldım bu arada. Özellikle biz Theta Healing eğitimlerde işte geçmiş yaşamlarla ilgili seanslar yapıyoruz. İşte reenkarnasyon seansları var. Bununla alakalı sürekli bir çalışmalar var. Şimdi bunlarla ilgili kitaplar da okudum ama ben şöyle diyorum. Şimdi herkes geçmiş yaşam ve reenkarnasyona inanmıyor olabilir. Ama şurada şunu belirtelim ki biz şimdi üçüncü dünya, yani üçüncü varoluş düzeninde bir dünyada yaşıyoruz. Yani dualitenin olduğu bir yerdeyiz. Şimdi bedenimiz burada, değil mi? Biz öldükten sonra bizim bedenimiz kalacak. Ve bizim ruhumuz da var, bunu biliyoruz. Şimdi ruhumuz da başka bir aleme gidecek, başka bir boyuta geçecek. Ama bu bizim ruhumuz başka boyuta geçecek de bize nereden geldi? O kısım işte kafa karıştırıcı. Orada benim dengem orada şey oldu, sorgulamaya başladım. Bu ruhumuzun geldiği de bir nokta var. Peki orayı tam olarak biliyor muyuz?
Ben bilmiyorum.
Evet, çoğu kişi bilmiyor. Sadece artık hissedebiliyorsun ya da bununla ilgili yapılan çalışmalar var. Ama çoğunlukla herkes bununla alakalı aynı şeyleri söylemiş. Mesela orada bazı kitaplar var. Hani önerebilirim de bu videonun altında. Şimdi o kitaplarda bir sürü kişiye yapılan psikiyatrist ve psikolog deneyleriyle birlikte, buradaki çalışmalarla birlikte aynı soruları soruyor. Bir meditatif hale getirip işte nereden geldiğine dair insanların sorular soruyor ve cevaplar aynı cevaplar. Yani oradan pay biçiyoruz aslında biz geçmiş yaşamların olduğunu. Yani çünkü birçok insan aynı cevabı veriyor. Dolayısıyla demek ki ruhumuzun da geldiği bir yer var.
İnsanlar da buna şaşırıyor herhalde. Büyük ihtimal.
Evet, yani demek ki bu sonra hani tekrar tekrar gelmiş de olabilir. Yani çünkü tek bir bilince bağlıyız, tek bir ana bağlıyız. Yani hepimiz sevginin bir şeyiz diyoruz ya, hepimiz sevgiyiz, hepimiz biriz, hepimiz bir yerdeyiz, biriz ve bütünüz. Yani biz hepimiz bir bilince bağlıyız aslında. Şimdi biz o bilince bağlıysak, öldüğümüzde geri o bilince gidiyorsak eğer, tekrardan başka bir bilinçle geldiğimizde yine biz ona da reenkarnasyon adını veriyor olabiliriz.
Hmm. Oradaki belirsizlik de insanları korkutuyor. Mesela diyelim bazı insanlar reenkarnasyona inanıyor, bazıları da inanmıyor. Sanırım o belirsizlik insanları korkutuyor.
Seni de korkutuyor galiba.
Eğer <laughs> ben bu konuda evet korkuyor olabilirim. O zaman burada çok güncel bir soru soracağım. Trafikte neden öfkeliyiz? Mesela ben trafikte araba kullanırken mesela işte birisi korna çaldı, işte mesela küfür etmiyorum ama mesela kendimi içten içe böyle trafikte öfkeleniyorum. Acaba atalarımızdan bize geçmiş bir gen midir?
Yani önceden trafik mi vardı Ali?
<laughs> Ya bilmiyorum. Ama yani bu öfkenin de atalarımızdan geçtiğini falan düşünüyorum. Sen düşünüyorsun.
Öfke dersen okey ama şimdi trafik falan dersen orada yani atalarımız trafik mi yaşamış diyecektim yani bilmiyoruz.
<laughs> Yok. Hayır, bir yere onu kanalize edeceğim ya, mutlaka atalardan bize gelmiştir bu öfke diye.
Aynen. Şimdi bizim genlerden aktarımımız var. Şimdi gen aktarımıyla geliyoruz. Yani biz DNA ve hücresel boyutta çok ciddi hafızası olan bir bedene sahibiz aslında ve biz gerçekten potansiyelimizin hiç farkında değiliz. Bizim ilk insandan bu yana sürekli aktarımla geliyor. Yani biliyoruz biz, hücresel hafızamız var çünkü. O hücresel hafızamız bizim oradaki kayıtlara göre şekilleniyor ve bizim de tabii ki genlerden gelen şeylerimiz var. Şimdi hani hep derler ya, işte 7 kuşak falan muhabbeti vardır, hani bilirsin sen de.
Hı hı.
Çocuk mavi gözlü olur, çocuğun dedesi mavi gözlüdür ya da işte dedesinin dedesi mavi gözlüdür. İşte kaç 3-4 kuşak öncesinden aktarılmıştır. Nasıl genetik olarak özellikler aktarılıyorsa duygusal özelliklerimiz ve yaşanan şeyler de aktarılıyor. Yani mesela işte birinin öncesinde kötü bir olay yaşamıştır ya da ne bileyim işte bir suç bir şey işlemiştir öncesinde. Hep eskiden şey derlerdi, hatırlıyor musun? İnşallah çoluğundan çocuğundan çıkmaz derlerdi mesela.
Hmm.
Yani bunların hepsi genetik olarak aktarım yapıldığını gösteriyor ki Türkiye topraklarında özellikle burası çok kadim topraklar ve çok fazla şey yaşanmış. Yani özellikle Türkler sürekli sürekli bir şeyler yaşanmış burada. Çok derin şeyler var yaşananlar ve baktığımızda hep bu bölgedeymişiz Türkler olarak. Ve dolayısıyla biz Theta Healing eğitimlerinde de şunu söylüyoruz. Yani geriye baktığımızda 64 kuşak geriye çalışabileceğimiz bir veri var elimizde.
64 kuşak.
Evet. Çok ciddi bir rakam yani.
Şöyle bir şey mi demeye çalışıyorsun? Mesela ben Konya'ya gittiğimde Mevlana'ya ziyaret ettiğim zaman adımımı atar atmaz bir ağlama geldi mesela. Ağladım. Ama hiç böyle bir duyguyla girmemiştim oraya. Sanırım o enerjiyle ilgili bir şey.
Tabii oradaki enerji hissediyorsun. Mevlana'nın oraya mı gittin şimdi?
Evet evet, Konya.
Evet, yani Mevlana da mesela onun enerjisi zaten evliya yani ve çok kadim bir durum var. Çok büyük bir enerjisel durum da var yani aynı zamanda. Onu hissediyor olman çok normal. Oraya gelen insanların hislerini hissetmiş olabilirsin. Çünkü orada her insan bunu da yaşadıkça zaten ne oluyor? O enerji daha da büyüyor.
Dolayısıyla yani zaten Mevlana ismi benim de her zaman tüylerimi diken diken eden bir isimdir yani kesinlikle.
Yani Mevlana baş tacı zaten.
Dolayısıyla konuyu şöyle bağlayayım. Evet, öfke de her türlü duygu da bize atalarımızdan genetik olarak gelebilir.
Ona sanırım biraz iyileştirmek için o bize düşüyor. Mesela öfkeyi biraz iyileştirmek için terapiye gitmek gerekiyor belki.
Aynen öyle. Ya bizde bu ne varsa bunların hepsini kendi başımıza eğer çözümleyemiyorsak mutlaka bir ek destek almamız gerekiyor süreçte ilerlerken. Bununla baş edebiliriz çünkü.
Çok güzel anlattın. O zaman son soruyu soruyorum. Geçen gün şöyle bir şey oldu. Ben metrobüse bindim ve metrobüste bir anda şöyle bir şey oldu. Ben dedim ben daha önce bu anı yaşamıştım. Şoförü daha önce görmüştüm. Ve o yolcu, binen yolcu da. Hani böyle sanki şey oldu. Dejavu gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Bu nasıl olabilir? Nasıl açıklayabilirsin bunu?
Değil mi? Hepimiz zaman zaman yaşıyoruz aslında bunu.
Rüyada mıyız?
Ya aslında bir rüyadayız. Evet, yani çünkü biz burada zaten ne diyoruz? Bizim bedenimiz burada kalacak. Yani buradakiler her şey bize bir görüntü. Hani bu artık böyle bir ileri seviye bir bilgi falan aslında ama biz baktığımızda ruhumuz bir yerden geliyor, bir yere gidiyor, bir yolculuk esnasındayız ve bir şeyleri deneyimlemeye geldik biz buraya. Şimdi bir sürü bu konuda evrensel olarak baktığımızda bir sürü yapılan şeylerde ve bir sürü paralel evrenlerde yaşanan olasılıklar, bunların hepsi bizim için yaratılmış. Ve biz geçmiş ve gelecek döngüsünde yaşadığımız için aslında şu an var. Yani bunun öncesi ve sonrası yok. Ama insan zihnine girdiğimizde, yani zihinden çıktığımızda bunu anda olduğumuzu tam olarak hissedebiliyoruz. Ama burada geçmiş kaygılarımız ya da gelecekle ilgili endişeler devreye girdiğinde orada biz bir zamanda yolculuk yapıyormuş gibi kendimize bir sürü şey yaşatıyoruz. Aslında geçmiş de yok, gelecek de yok. Yani senin şu anda bu videoyu çekmediğimiz bir olasılık da aslında yaşandı ve bitti.
O zaman bilinç hafızayı canlandırıyor. Hani o andaki mesela şoförü benim hatırlamam gibi ya da o yolcuyu hatırlamam gibi.
Yani ruhumuz biliyor aslında.
Heh.
Öyle diyebiliriz.
Çok güzel açıkladın.
Aynen. O çünkü ruhlarımız bizim göremediğimiz hepimizin bir aura alanı var. Tabii bu çalışmalarla ön şeyler duru görü açıldıktan sonra görülebilir hale geliyor ama şu anda baktığında çoğunlukla hani aura alanını, enerji alanımızı çok fazla göremiyoruz normal bir şey olarak söylediğimde. Ve bizim aslında bu ruhumuz da bunu biliyor. Çünkü bizim o alanda bir şey var. Düşünsene sen şimdi beş duyunla ibaret olduğunu zannediyorsun. Duyduğunu, gördüğünü, kokladığını ne bileyim onlara inanıyorsun. Ama senin sezgisel yeteneklerin de var. Sezgiselliğin de var. Ve bu geliştirilebilir bir özellik. Şimdi burası geliştikçe, buraya böyle bir eğer ki geliştirmek istersen ve yatırım yaptıkça göreceksin ki bunların daha çok hissetmeye başlayacaksın bu sefer.
O zaman eğitim şart olduğu gibi farkındalık da şart.
Kesinlikle, aynen öyle. Ya bunlar daha çok senin zihnindeki o boşluklar, yani o korku, tedirgin kaygılar bunlardan sıyrıldıkça, çünkü onların hiçbir gerçek değil, illüzyon hepsi.
Çünkü sen seçimi anda yapabilirsin. Çünkü gelecekte böyle bir şey olmayabilir ama sen geçmişte yaşadım diye sen sürekli onda kaldığın için, o korkuda kaldığın için sen tekrar tekrar aslında yaşatıyorsun kendine farkında olmadan. Gelecek bambaşka olabilir. Şu anki anda seçiminle. Her an seçiminle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Çok akıcı 5 soru ve 5 cevap aldık.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın katıldığın için. Benim için çok büyük bir keyifti.
Rica ederim.
Bilmediğim bazı şeyleri öğrenmiş oldum.
Benim için de çok keyifliydi. Her zaman bekliyorum sorularını. Sizin de farklı bu konularla alakalı ya da farklı konularla alakalı eğer merak ettikleriniz varsa benimle yorumlarda mutlaka paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.